Bugün Brawl Stars değil, Hay Day oynuyoruz. Arkadaşlar Hay Day yükledim, bayağı bir geliştim. Ee, çok eskiden oynuyordum YouTuber değilken, bayağıdır oynuyordum ben. Silmiştim, abimler sildi diye onlardan örnek alıyordum. Ama artık yeniden yükledim. Abilerim de yüklemiş yeniden ama bir tane abimle ablam yüklememiş. Onlardan örnek almış. Arkadaşlar yeni benim eski zamanlarıma ben yeni dönüyorum ben. Arkadaşlar bu videoya üç like gelirse çok sevineceğim. Geçen iki dün iki like demiştim. Siz dört like atmışsınız. Adamsınız. Bu arada bir tanesini ben attım. Bir tanesini arkadaşım atmış. Aslında iki tane gelmiş sizin sayenizde. Siz adamın dibisiniz. Şöyle arkadaşlar. İyi olmuyormuş. Şöyle birazcık şurayı dolduralım. Arkadaşlar App Store'dan ve e, Google Play'den arkadaşlar oyundan attı. Ben videoyu başlatıp geri açarım videoyu. Allah. Arkadaşlar açtım videoyu. Ee, pek uzun sürmedi. beş saniye sürdü. Gerçekten yemin ederim beş saniye içinde oyuna girdim. Yani arkadaşlar oyundan atıyor. Facebook'tan onları takip etmemiz gerekiyormuş. Arkadaşım dedi de hiç gerek yokmuş. Ben takip ettim. Oynuyorum. Facebook'tan da annemin telefonunda. Aslında bu tabletim. De annem. Annemin tablette telefondaki Facebook'tan takip ettim. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Ama yine de bayağı da eğlenceli. Şuraya. Şöyle mısırlarımızı ektik. Aa, arkadaşlar bu arada market e, yedi seviyede mi ne açılıyor? altı seviyede herhalde. Ondan dolayı birazcık beklemeniz gerekiyor. Marketin falan açılması için. Hadi T N T. O daha iyi çıktı arkadaşlar. Şansa bakın. Pastırma çıktı, pastırma. Bakayım. Arkadaşlar benimle arkadaş olmak istiyorsanız bir kağıda yazın arkadaşlar. Şuradan gösteriyorum. Bakın şurada. Hani şu dokunduğum şey var ya. Şuradaki bakın dokunuyorum. İşte onun yanına bakın. Onun onun soluna bakın. Solunda göreceksiniz. Onun solundakinden yazın. P G C seksen sekiz Q O U L. Hepsi büyük.
Hmm, burada ne diyormuş? Arkadaşlar bakın, e, beni sevenler yorumlara bir yazsın arkadaşlar. Oy yuh artık ya, o kadar da pahalı olmaz. Yani ben de bu kadar pahalı satıyorum ama neyse. Biz kardeş, biz bunları nereden bulalım? Hmm. Etkinlik diyor. Dur bir dakika. Arkadaşlar burada şey demiyor muydu? Arkadaşlar oyundan attı, ben videoya başladım. Geri girdim arkadaşlar. Bu çok can sıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı bir can sıkıyor ya. Arkadaşlar müzik koymuyorum çünkü Mobizen'de müzik koyulmuyor. Aslında öbür türlü de yaptım, müzik koyulmuyor arkadaşlar nedense YouTube'da. Müzik koymanın nasıl koyun, koyulacağını söyleyenler söyleyenlere belki kalp atabilirim arkadaşlar. Yapamıyorum ki. Veya e, arkadaşlar onun için Roblox'ta bana arkadaşlık isteği atsın, sonra da bir tane oyuna girsin. Ben yanına gelirim ona, e, bir tane pet falan veririm. Ginger cat veririm ona. Yani bu bir şans arkadaşlar. Lütfen demeyin. Ben senin oyunundaydım. Şöyle böyle böyle oldu demeyin. Şöyle böyle böyle. <laughs> Çok saçma. Şimdi değil. O üç ekmek mi diyor? Hemen alırım. Bir tane alırım abim. Bir tane değil de hepsini aldık ama fark etmez. Şu ablam da iki saat bekliyor. Arkadaşlar oyundan attı bir videoyu. Arkadaşlar bıktım oyunun atmasından be. Daha da ben hayday mayday çekmem. Şaka yaptım. Arkadaşlar mesela e, Neva, ben video çekmeye çalıştım. Çekilmedi. Neva ile az önce e, Roblox videosu çekiyordum. Neva falan geldi. De gerçek arkadaşım değil Roblox'ta. Gelmiş. Ben YouTuber'ım diyorum. O da tamam diyor. Videoya gireyim diyorum. Evet diyor. Tamam ben de gideyim dedim. Girdim. Bir dakika içinde gidiyor. Bir dakika oldu gitti mesela şey. Kenardaki Mobizen siz görüyorsunuz zaten şurada. Hemencik şurada. Açıp kapattım. Ya şu ablama da beklemekten bıktı, geberdi artık. Git artık sen de. Yuhu.
Şuradan birazcık bir şeyler satalım, satalım, satalım. Ee, bak şunları satalım. yetmiş dört ediyormuş. Tamam, yirmi bir. Bir tane yirmi bir. Yani fark etmiyor. Arkadaşlar e, bayağı güzel bence Hay Day. Siz de App Store'dan veya Google Play'den yüklemeyi unutmayın. Veya benim unuttuğum bir tane e, yükleme yeri vardır. E, oradan da yükleyebilirsiniz. Aa, doğru. Arkadaşlar Facebook oyunlarından da bulabilirsiniz belki. Bilmiyorum vallahi, ben hiç Facebook falan kullanmıyorum. Takip edeceğiniz <laughs> falan diyorum ama pek kullanmıyorum ben. Şunları on T L. Bir T L mi yapsak? Almıyorlar. O zaman bunu şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şu buğdayları satalım da bir genişlesin marketimiz. Hmm. yirmi sekiz. Birazcık pahalıya satıyorum dedim arkadaşlar. Arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. Çünkü oyundan atıp atıp duruyor. Aslında bu kadar hızlı atmıyor. Kafayı yedi oyun. Neyse arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Güle güle. Herkese bay bay. İyi kalın, mutlu kalın. Koronaya, koronaya yakalanmayın ve bay bay. Hepinizi öpüyorum. Uzaktan öpüyorum yani. Hadi bay.